Bak birader yol yorgunu ve misafirim. Yani tamam anlıyorum kendini göstereceksin. Erkeksin falan. Ama bir daha bana dokunursan o eli net kırarım. Korkmadım desem alınmazsın değil mi? Ezilene kadar herkes kendisini pehlivan zanneder biliyorsun değil mi?
Madem bu kadar çok biliyorsun dersin, niye geldin abi MasterChef'e?
Şampiyon olmaya.
yirmi sene sonra kendini nerede görüyorsun? Yani bütün bu kaslar gidince, bu yakışıklılık falan bitince.
yirmi yıl sonrasını Allah bilir ama herhalde en kötü senin olduğun yerde olurum.
Murat Boz on senelik jüri neredeyse. Sen ise daha dünkü jüri.
Benimle röportaj yaptığın günleri hatırlatır.
Yani şu telefonu ilk çaldığında açsan olmuyor değil mi?
Hayır, belki başıma bir şey geldi.
Lafa bak lafa. Ya benim başıma bir şey geldiyse?
Ramo sen ciddi misin?
Değilim. Benim başıma senin gibi bir şey gelmiş. Daha ne gelsin ki?
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Küçükken imam olmak istiyordum. Gülmek istiyorum. İmamlar güler.
Şimdi ne oldunuz?
Şu an altıncı oldum. Sudan'dayım, altın işindeyim.
Öyle mi?
Yok, yalan atıyorum.
Kayseri'de yine bir kar, yine bir can, yine bir ateş. Yolda yürüyordu Kayseri Satem Kurs Merkezi'nin önünde. Boğazına kaçan kar tanesi canına mal oldu. Şimdi olay yerine gidiyoruz. Daha on yedi yaşındaydı küçük Merve. Hayatını kaybederek hayata veda etti. Şimdi yakınlarıyla konuşalım. Kızınız öldü, nasıl hissediyorsunuz? Ailesi gerçekten çok acılı. Eve düşen ateş herkesi yasa boğdu. Sevenlerine sabır
De.
Yok ki.
Ne? Ne yok ya?
<laughs> Hayır, Genel kültürüm yok.
ne? Tamam, size soruyorum. Türkiye.
Everest.
Ağrı'da. Ne?
Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım.
Alışamadım.
Yüreğimde sancın var. Gelirsen artık sensin gönlüme. Beni biraz anlasana.
Ya sen ismini kola şişelerinde arama. Senin ismin peynir reyonunda.
Ben takım elbise giydiği, giydiğim gün üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İşe olan bakışın ciddiyeti.
Ama yok, işten de değil, yakışan giymeli.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Bit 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 el alemin kızlarıyla mesajlaşmalar.
Ne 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 duymuyorum ne?
Allah diyorum Allah. Belanı versin.
O kadar güzel görünüyorsunuz ki inşallah hep mutlu olursunuz. Çok teşekkür ederim, darısı senin başına. Yok ben almayayım. Ya niye ya? Hem gelin çiçeğini sana atarım. Tutmam ki.
Rüya Hanım, hatırlarsanız bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. <laughs> Şu an hala fakir.
Neyin peşindesin sen?
Bir şey olduğu yok ya, bıdı bıdı yapma.
Arıza yapma lan. Allah'ım ya Rabbim. Teknik servis gibiyim anasını satayım. Bütün arızalar beni buluyor.
Sizin ilişkiniz bitti. Sana ne? İster ayrılırız, ister barışırız. Sana ne? Belki de Serkan'la ben... Ha. Sen var ya, Serkan'ın anca üstüyle beraber olursun canım.
Amma süslü çıktın ya. Ben bile senden daha çabuk hazırlanıyorum.
Acun Bey derdini anlatacak. Ne derdin var acaba? Ya uçağım, uçağım çok havada kalıyor. Bir türlü inmiyor. Ayaklarım hep kum olmuş.